YouTube kanalı açtı, beklediği aboneye ulaşamayınca arkadaşını dövdü. İzliyoruz.
Kardeş ben Mahsun. Baktım bu animasyon işi tutuyor. Biz neden Türkiye'de yapmıyoruz dedim. Hemen bu ipne çıktı ben yaparım diye. Biz de güvendik verdik işi. 3 ay geçti 10.000 abone anca oldu. Pandemi başında yoga videosu çekseydik daha fazla izlenirdi. Bu gerizekalı yine çıktı. Videolar komik değil espri lazım dedi. Onda da güvendik tamam dedik. 10 videonun 10'unda da espri diye osuruk koymuş. Dedim ulan nasıl kurtulacağız? Popüler olan bir şey var mı diye baktım. Among Us mudur, Mamungus mudur nedir? Öyle bir oyun çıkmış. Milyonlarca izleniyor. Dedim biz buradan yürür gideriz. Bir yaptık. 20 bini göremedi. Evi barkı arattım. Bize büyü mü yaptılar diye. Millet bir de küçümsüyor. Yattıkları yerden para kazanıyorlar diye. Onu diyen gelsin 3 ayda kazandığım 14 lirayı vereyim siktir olsun gitsin. Ulan animasyon yapıyoruz orada bile tipimize laf ediyorlar. Gerçek hayatta görse kalp krizi geçirecek. YouTube binasını bastım. Dedim bu iş böyle olmaz. 3 ay içeride yattım. Çıktığım gibi kanala bir girdim. Bu geri zekalı challenge videosu çekiyor. Ben de onu görünce ağız burun daldım kardeş.